Vodafone Sultanlar Ligi'nin yirmi birinci hafta karşılaşmalarından Beşiktaş Keçiören Belediyesi Sigorta Shop'u izleyeceğiz hep beraber. Bakalım buradan galibiyetle ayrılan kim olacak? Keyifli bir düello bizleri bekliyor. Beşiktaş'ın kadrosu ekranlarımızda, zaten az sonra ilk altılarda sahaya davet edilecekler. Fibabanka Spor Kompleksinde. Yulia Şurovskay'ı da tabii kadroda görüyoruz bugün Beşiktaş'ta. Bu da Keçiören Belediyesi Sigorta Shop'un takım listesi. Az sonra ilk altılar e, tanıtılacak seyircilere. Öncesinde tabii hakemler anons edilecekler. E, Cihan Çintay, Keçiören Belediyesi Sigorta Shop'ta baş antrenör olarak e, görev yapıyor. Onu e, gördük. Beşiktaş'ta da zaten Recep Vatansever var. Takımlar artık yerlerini aldı. E, güzel de bir atmosfer var. Artık normal sezonun sonuna doğru geliyoruz. Vodafone skorun da işlemesine izin vermediler. Brakočević'ten servis, top tam eline oturmadı Brakočević'in. Yine de fena bir servis olmadı. Bir blok daha bu sefer Saliha Şahin'den. Üst üste blok sayıları, hem de tekli blokta. İlk sette skor on iki beş iken Keçiören Belediyesi'nin bu setteki iki molası da tamamlanmış durumda. İşte o servis karşılamadaki problem devam ediyor. Mekaya White alamadı Saliha'nın servisini. Tekrar izliyoruz. White'la beraber az evvel tabi oyuna dahil olan Fulden var. Manşette bir de libero Dilara'yı görüyoruz. Şimdi White'dan iyi manşet var. Ortadan Ergül'ün hücumu blokta yumuşadı. Onları tüketmiş oldu böylece Beşiktaş. Deniz'den servis. Dilay dört numaradaki Saliha'ya gönderdi topu. Saliha sete bir adım daha yaklaştırdı. Beşiktaş yirmi üç on bir. Artık sadece iki sayı seti getirecek Beşiktaş'a. White sahaya geri döndü. Şimdi Beşiktaş'ın da Saliha bir kez daha hücum etti. dört numaradan sayıyı alıyor. Skoru eşitledi. Saliha Şahin. Beşiktaş molası geride kaldı. Manşeti Saliha aldı. Hücumu da yapacak. Karşıda ikili blok. Çapraza vurdu Saliha. Ardından top dışarı gidiyor. Beşiktaş tarafına geçti ve dışarıda. Saliha'nın da kontrolünde dışarı gitti tabii. Zaten tekrar izliyoruz.
altı dörtlü önde Keçiören Belediyesi. Saliha'nın servisi White'ı buldu. Burcu dört numaraya hızlı. Malyo ve Rojanski'nin bloğunu tekrar izledik. E, fark da bire indi altı beşte. Burada da hücumlarda zorlandığını görüyoruz. Keçiören Belediyesi Sigorta Shop'un. Burcu altı numarayı düşündü. Yas. Rojanski karşıladı. Hücumda Saliha var. Çaprazdan sayıyı çıkardı. Saliha Şahin. İkinci setin de son bölümüne önemli bir farkla rahat şekilde ulaştı. Böylece Beşik zaten başhakem Erdal Akıncı da işte Saliha'nın konuştuğu taraftaki seyircileri işaret etmişti. Oraya bir uyarı gitti. Ergün Sers Alara'ya doğru gitti. Yüksek manşet son anda topu dört numaraya gönderdi Dilay. O yüksek topa rağmen güzel hücum organizasyonu. Keçiören Belediyesi bloğunda yanılttı bu organizasyonla beraber Beşiktaşlı oyuncular. Bildiğine Yasmin tekrar izleyelim. Burada Şrovska'dan da güzel bir katkı var tabii savunmada. Onu da unutmamak lazım. yedi altı oldu skor. Saliha'nın servisi. dört numarada Fulden Plase'ye dan servis. Dilay koştu. Yine Saliha'yı düşündü. İkili blok. Bu sefer paraya döndü. Saliha içeride diyor başhakem Erdal Akıncı. İtiraz yok. Sayı Beşiktaş'ın. Saliha serviste. Rojanski öne geldi. White'tan manşet. Hücumu Yasmin yapacak. İşte Yasmin'in sayıları devam ediyor. Bu setin yıldızı. Yasmin Gani. dört numaradan Saliha'nın hücumu. Bir kez daha top Beşiktaş yarı alanında. Yine Saliha. Bu sefer plase. İkinci deneme başarılı. Saliha'nın sayısı Beşiktaş adına.
Saliha'nın servisini izledik. Bu manşette çok iyi değil. Servis karşılarken bir pasör çaprazı Yasmin Gani. Serviste her iki tarafta da ikili hücum turları var. İkinci maç sayısı Beşiktaş adına Saliha'dan manşet Dilay. Malyo'yu düşündü. Bloktan top dışarı gitti. Karşılaşmada sona erdi. yirmi beş yirmi üç bu setin skoru, ilk iki sete oranla üçüncü sette hakikaten müthiş bir çekişme izledik. Uzun süre hatta Keçiören Belediyesi Sigorta Shop önde gitmişti ama yine de kazanan Beşiktaş oldu. yirmi beş on bir, yirmi beş on üç ve yirmi beş yirmi üçlük set skorlarıyla kendi seyircisi önünde burada maçtan üç puanla ayrılıyor Beşiktaş. Keyifli bir karşılaşma izledik. Vodafone Sultanlar Ligi'ndeki sekizinci galibiyetini aldı yirmi birinci maçında Beşiktaş. Keçiören Belediyesi Sigorta Shop'sa beş galibiyet aldı.